Merhaba arkadaşlar. Canlıların temel bileşenleri proteinler konusuyla derslerimize devam ediyoruz. Canlıların yapısında bulunan temel bileşiklerden inorganik bileşikleri işlemiştik. Organik bileşiklerdense karbonhidratlar ve yağları işlemiştik. Bugünkü konumuz ise proteinler. Proteinler canlıların yapısına en fazla katılan organik moleküllerdir. Yapılarında diğer organik moleküllerde olduğu gibi karbon, hidrojen, oksijen atomları ve azot atomları bulunur. Bazı proteinlerde ise kükürt ve fosfor atomları da bulunabilmekte. Proteinler hücrenin yapı ve metabolik faaliyetlerinde görev aldığı gibi zorunlu olan durumlarda da enerji verici olarak da kullanılabiliyor. Proteinlerin temel yapı birimi amino asitlerdir. Bir amino asitin yapısında amino grubu yani NH2, karboksil grubu ve radikal grup bulunmakta. Radikal grubun farklı olması amino asitlerde farklılığa yani çeşitliliğe sebep oluyor. Canlılarda bulunan 20 çeşit amino asitin radikal grupları birbirinden farklı. Gördüğünüz gibi amino asitlerin yapısı ve değişken grupları şekilde görüyorsunuz. NH2 grubu yani amino grubu, karboksil grubu ve R adı verilen değişken gruptan amino asitler oluşuyor. Değişken gruba eğer hidrojen atomu bağlanırsa glisin, CH3 dediğimiz atom bağlanırsa alanin veya farklı atomlar bağlanırsa da farklı amino asitlerin oluştuğunu biz görüyoruz. Tüm amino asitlerdeki amino ve karboksil grupları aynı. Fakat radikal grup yerine 20 farklı molekül bağlandığından 20 çeşit amino asit mevcut ve oluşturuluyor. Tüm canlılarda 20 çeşit amino asit var. Az sayıdaki bakteri türlerinde 22 çeşit amino asit de olduğu gözlenmiş. Amino asitler kuvvetli bazlar karşısında asit, kuvvetli asitler karşısında ise baz gibi davranıyorlar. Yani bunlar amfoter özellik gösteriyorlar. Hem asit hem de baz özelliği gösterebiliyorlar. Amino asitlerin bu özellikleri sayesinde hücrelerdeki pH dediğimiz değer belirli sınırlar içinde tutulup homeostazinin yani vücut dengesinin devamı sağlanıyor. Amino asitler arasında biz peptit bağları kurarak proteinleri sentezliyoruz. Peptit bağları bir amino asidin amino grubu ile diğer amino asitin karboksil grubu arasında su çıkışıyla gerçekleşiyor. Biz buna zaten dehidrasyon sentezi dendiğini öğrenmiştik. Şekilde de gördüğünüz gibi iki amino asit arasında birinin karboksil grubundaki OH ile diğerinin amino grubundaki hidrojen birleşmiş, bir bağ oluşturmuş ve arada peptit bağı gerçekleşmiş ve bir molekül su açığa çıkmış.
İki amino asitin birleşmesiyle dipeptit, 3 amino asitin birleşmesiyle tripeptit, çok sayıda amino asitin birleşmesiyle ise biz polipeptit molekülü sentezlenir diyebiliriz. Protein sentezi DNA'nın kontrolünde ribozom adı verilen organelde gerçekleşiyor. Tüm canlılarda ribozom olduğu için biz tüm canlılarda protein sentezini görebiliriz. Bu yüzden her canlının DNA dizilimi farklı olduğu için protein yapısı da kendine özgü. Her proteinin amino asit dizilimi kendine özgü. Bazen bir amino asitin sıralamadaki yerinin değişmesi proteinin yapısının değişmesine sebep olabiliyor. Tüm canlılarda 20 çeşit amino asit bulunmasına rağmen canlılarda bulunan proteinler çeşitlilik gösterir. Bunun nedeni protein yapısına katılan amino asitlerin dizilişi, sayısı veya çeşidinin farklı olması. Fakat amino asitlerin bağlanma biçimiyle sentezin gerçekleştiği ribozomun proteinin çeşitliliğine etkisi yok arkadaşlar. Bitkiler protein sentezi için gerekli olan 20 çeşit amino asiti kendileri sentezleyebilir. Ancak bizler yani insanlar ve diğer hayvanlar ihtiyaç duydukları amino asitlerden bazılarını kendileri üretirken bazılarını da besinlerle beraber hazır olarak almak zorunda. Örneğin biz bitkilerle beslendiğimizde bu amino asitlerin bir miktarını alıyoruz. İnsanlar vücutta üretilemeyip besin yoluyla alınması insanlarda üretilemeyip besin yoluyla alınması zorunlu olan amino asitleri ben temel esansiyel amino asitler diyorum. İnsanlarda 12 çeşit amino asit vücutta sentezlenebiliyor. Geriye kalan 8 çeşidi ise biz doğadan hazır halde alıyoruz. Sıcaklık, pH, tuz derişimi, basınç gibi etkenler proteinin yapısını bozabilir. Proteinin yapısının bozulması olayını biz denatürasyon diyoruz. Denatüre olan proteinlerde, yani denatürasyona uğramış proteinlerde lifleri bir arada tutan bağlar kopuyor ve bu lifler çözülüyor. Denatürasyon sonucu şekli bozulan protein artık biyolojik olarak aktif bir halde değil. Eğer denatüre protein çözülmüş halde kalırsa, yani lifleri çözülmüş halde kalırsa, çevrenin fiziksel ve kimyasal koşulları normale döndüğünde genellikle renatüre oluyor. Tabii ki bu çok nadir görülen bir durum. Genellikle denatürasyon gerçekleştikten sonra biz renatürasyonu çok nadir bir şekilde görebiliyoruz. Proteinlerin denatürasyonu ve renatürasyonunu kabaca bir şekilde görecek olursak, normal protein denatürasyona uğradığı zaman gördüğünüz gibi daha çok sarmal olmuş iplikleri daha açık bir şekilde denatüre proteinde gördüğünüz gibi. Denatüre proteinin eski haline normal protein haline dönmesine biz renatürasyon diyorduk. Bu denatüre proteinin daha çok kıvrım, daha çok sarmal elde etmesi de normal protein haline dönüşmesi, yani renatüre olması.
Proteinler primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner olmak üzere 4 farklı yapıda olabiliyor. Bunlardan ilk üçü tek bir polipeptit zincirinden oluşuyor. Fakat kuarterner proteinler iki ya da daha fazla polipeptit zincirinin birleşmesiyle oluşabiliyor. Örneklerini zaten göreceğiz. Primer yapı düz polipeptit zincirinden oluşuyor şekilde gördüğünüz gibi. Zincirdeki amino asitlerden bir tanesinin değişmesi bile proteinin görev yapamamasına neden olabiliyor arkadaşlar. Düz bir zincir şeklinde. Sekonder yapıda biz katlanmalar görüyoruz. Polipeptit zinciri sarmal şekilde kıvrılıyor arkadaşlar. Katlanmalar gerçekleştiriliyor. Sekonder yapıda bulunan hidrojen bağları sarmal yapı oluşumunu sağlıyor ve alfa helix veya beta pilili tabakalarını oluşturuyor. Bu iki tabaka sekonder yapıya örnek arkadaşlar. Tersiyer yapı var. Tersiyer yapıdaki proteinlerde hidrojen bağları ile beraber disülfit köprüleri adı verilen kükürtler arasında gerçekleşen bağlar da mevcut. Bu bağlarla beraber protein kendine özgü bir şekil kazanıyor. Kuarterner yapı ise hemoglobin molekülü, kanda bulunan hemoglobin molekülü kuarterner yapının en önemli örneklerinden biri. Diğer yapılardan farklı olarak iki ya da daha fazla polipeptit molekülünün birleşmesiyle kuarterner yapı oluşuyor. Gördüğünüz gibi alfa tabaka, beta tabakadan oluşmuş hemoglobin molekülünü görüyorsunuz. İki tane beta tabaka, iki tane de alfa tabaka var ve bunlar birbiri içerisinde ne yapmış? Bağlarla birlikte sarmal yapmış. Kolajen proteini 3 polipeptit zincirinden oluşuyor. Kolajen de hepinizin bildiği gibi nerede bulunuyor? Eklemlerde ya da bizim bağ dokularımızda bulunuyor. Bunu da unutmayalım. Kuarterner yapıya en iyi örnekler kolajen protein ve hemoglobindir. Bunları da not almanızı istiyorum. Proteinlerin canlılar için önemine gelecek olursak, enzim ve hormon gibi metabolik olayları düzenleyen moleküllerin yapısına katılıyorlar. Vücutta bağışıklığın sentezlenmesinde görev yapan proteinlerimiz mevcut. Akyuvarlarımızın ürettiği antikorlar örneğin bu bağışıklık ve savunmada görevli. Vücudumuza yapıya en fazla katılan organik molekül olduğunu söylemiştik. Bu nedenle dokuların onarımında da ne yapıyor? Proteinler görev yapıyor, kullanılıyor.
Enzim ve hormon gibi metabolik olayları düzenleyen moleküllerin yapısına katıldığını söyledik. Vücutta bağışıklığın sağlanmasında görev yapıyor ve akyuvarlarımızın ürettiği antikorlar protein yapılıdır şeklinde bahsetmiştik. Kanın pıhtılaşmasında görev alırlar. Pıhtılaşma reaksiyonlarında görev alan prototrombin ve fibrinojen molekülleri protein yapılı. Kanın plazma kısmında bulunan albümin ve globulin proteinleri kanın ozmotik basıncını oluşturarak ne yapıyor? Kan ve doku hücreleri arasında madde alışverişini düzenlemekte. Kas kasılmasında yine proteinler görevli. Uzun süreli açlık durumlarında ise karbonhidrat ve yağ depolarının tükenmesi durumunda enerji kaynağı olarak, zorunlu enerji kaynağı olarak proteinler kullanılıyor. Proteinler insan vücudunda depo edilemiyor arkadaşlar. Bunu da ayrıca bilelim. Besinlerle yeterli miktarda alınmadığında ortaya çıkan protein yetersizliğinin belirtileri var. Örneğin enzim ve hormon üretiminin yavaşlamasına bağlı olarak birçok metabolik olay aksıyor ve büyüme bozuklukları oluşuyor. Çünkü biz ne dedik? Protein bizim onarımımızı da eğer rol alıyorsa büyüme bozukluğunun da oluşmasını biz bekleriz. Bağışıklık sistemimiz zayıflar. Alyuvar yapımı aksadığından kansızlık oluşur. Akyuvar yapımı aksadığından ne olur? Savunmamız, vücut savunmamız zayıflar. Zihinsel gelişim yavaşlıyor. Yaralarımız geç iyileşiyor. Doku hücreleri arasında sıvı birikimi yani ödem veya kas zayıflaması görülüyor arkadaşlar. Kaslarımızda proteinler mevcut. Eşit miktarının içerdiği enerji miktarına bakacak olursak, yani şöyle düşünelim, 1 gram yağ, 1 gram protein, 1 gram karbonhidrat şeklinde eşit miktarda enerji miktarına baktığımızda ne dedik? Yağlarda çok fazla hidrojen bağı bulunduğu için en fazla enerjiyi biz yağlarda, sonra proteinlerde, sonra karbonhidratlarda görürüz. Hücrede enerji için kullanım sırası karbonhidrat, yağ, protein şeklindedir. Hayvan hücrelerinde yapıya katılım miktarı ise protein, yağ ve karbonhidrat şeklindedir. Karbonhidrat, yağ ve protein moleküllerinin monomerlerinin oksijen solunumla parçalanması sırasında yan ürün olarak ne açığa çıkıyor? Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Protein monomerlerinin oksijenli solunumla parçalanması sırasında bunlara ek olarak amonyak açığa çıkar arkadaşlar. Bunu da ayrıntı bir bilgi olarak bilelim. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.